Selamun aleyküm arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz dünyalar dünyalı en güzel savaş alanlarına giriyoruz ve savaşıyoruz. Kuralları kapalı oyunu kazanırmış agam. Öyle dediler. Tamam aga. Kazanırız oğlum, biz kazanırız. Adamın dibi İslam biz.
Neden namaz kılıyorum?
Tamam. Arkadaşlar dedem evde bu arada. Vuruyoruz. Aha. Arkamdaki şeyi beğendiyseniz yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada bu ezikler var ya, kendilerini güçlü sanıyorlar. Yani bro karakterleri yaptılar ya. Önemlisi onların oynamaları. Karakterlerine göre oynamaları değişmiyor yani. Önemlisi onların kötü karakterde oynaması. Kötü karakterde de kazanabilirsiniz yani. Aha bak gerizekalı. Kötü karakterde kazanamıyor. İyi karakterde kazanmanın yolunu buluyor daha sonra. Mal. Bizim bir tane malımız var zaten. O da bu. Aha mal geldi işte. Oy, sallapın üstüne gelirmiş oğlum. Aha bu. Oha Kel Mahmut. Kel Mahmut savaşıyor. Gördüğünüz gibi Kel Mahmut vurdu vuracağına ve gol. Neyse aga öldük ya. Oğlum daha ilk yeni geldiğimde mi öldürüyorsun? Oha adamı da mı? Arkadaşlar şu anda çok iyi ilerliyoruz. Büyük bir patlama gerçekleşse yine güzel olur. Düşünsenize param yetiyor da nükleer bomba şey yapıyoruz. Kaşak girdiğim için Robux alamıyorum. Onu kaşak girmeden önce düşünecektik. Yani girseniz bir bok alamazsınız. Sadece ücretsiz öğeleri satın alabilirsiniz. Başka şeyler değil. Gel. O buraya vurmana izin vermeyeceğim. Yamca ölse de geriden doğar. Çünkü Yamca player deneme karakteri. Deneme karakteri olarak ortaya yaratılan bir karakter. Aha iyi vurdum ama.
Aga bakın, bunlar özel güçler. Adamları buradan alıyorsunuz. Ve ayrıca o ezmeyi nasıl yapıyorsunuz? En sonuna kadar yapıp böyle burada çıkan şeye ve zıplama tuşuna aynı anda basıyorsunuz. Adam yere yatıyor. Hem böyle veya böyle. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Abi, abi özür dilerim abi. Abi ben sana saldırmayacaktım abicim. Abicim lütfen sal beni abi. Oo abim bana saldırmıyor. Abi Kel Mahmut. Oha, Kel Mahmut'un ilk defa bir oyunu kazandığını görüyorum. Anasını satayım. Oğlum git. Sana sataşmayacağım. Bana göre ezikler lazım oğlum. Ezikler değil sadece. Buralarda. Oğlum kafaya bak. Kafası minnacık. Minnacık kafayı kopartırım o kafasını ben. O kafayı keserim ben. Kesme özelliği var. Bu şu. Oha! Arkadaşlık edinmek istedi. Sen Türk müsün? Türk'üm. Aa, o Türk. Evet, ses kaydı yolladık. Yes! Türk bir arkadaşım oldu. Evet, saldır. Saldır koşum. Saldır koşum.
<laughs> Eyvah! Abicim. Yes! Yolladı. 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 Demek ki Türkçe. Evet. İki tane Türk arkadaşım oldu. İkiz baba diye bir tane benim arkadaşım var, o da Türk. Oğlum bu Türk arkadaşlar Weapon'la oynuyor işte. Weapon'la girmenin yolunu biliyorlar onlar. Oy, insan lafın üstüne gelirmiş kardeşim. İşinde kanser olacağına kışında konser olsun. <laughs> İnsan lafın üstüne gelirmiş adamım. Ölüyor oğlum, ölüyor ölüyor. Oğlum Türkler lan Türkler. Adamlar Türklerdir oğlum. Aha. Şu ayaklar yatsın oğlum yere. Hayır. Ani bok yedin. O Türk değil ki oğlum. Oğlum o Türk değil. Ay. Aa, evet, videomu izleyecek. İşte bu. Abi ne saldırıyorsun abiciğim, özür dilerim ya. Ulan senin ben var ya. Ulan yaptığı adamlık değil ya, şuna bak.
Evet, sen adam değilsin oğlum. Türk'üm. Ne? Annesi çağırıyor. Yes Türkçe! Adam lan adam! İki tane Türk arkadaşım oldu. Hı? Ne?
Hazır mısın baba? Tamam hadi gel. Arda Allah kahretsin seni. Gel üstüme tişört vereceğim.
Video çekiyorum, dur.
Bırakır mısın?
Tamamdır.
Dedeni hastaneye götüreceğim.
Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Dedemi hastaneye götürüyoruz. Arkadaşlar abone olup like atmayı, bildirimleri açıp bana katılmayın, yorumlarda bir şeyler yazmayı unutmayın. İşte bir şeyler yazarsanız istediğinizi yazın. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Dedemi hastaneye getirip tamam dur.
Gelsene!
Getirdikten sonra devam ederim. Devamını getiririm. Bay bay.